Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca. Yıldız serisi üslü sayılar test beşte devam ediyor. İlk dört testi izlemediysek mutlaka oynatma listesinden bulup izliyorsunuz. Sizleri burada bekliyor olacağız. Evet, ilk dört testte orta seviyenin sonuna kadar gelmiştik. Artık seviyemizi ileriye taşımanın vakti geldi arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Sıfırıncı kuvvet parantez dışında olduğu için ve çift olduğu için bu eksiği artı çıkaracak ve iki üzeri sıfırın ne olduğunu biliyoruz. bire eşit olduğunu. Eksi birin tek olmasından dolayı buradaki eksi dışarıya eksi diye çıkacak. Önündeki eksiyle çarparsanız orası da artıya dönecek. birin bütün kuvvetleri yine kendisine eşit olduğu için burası da ne olacak arkadaşlar? bir. Çarpı burada bir x'imiz var. Eşitliğin diğer tarafını değerlendirirsek buradaki eksi bir tek olduğu için dışarıya eksi çıkacak. Evet, eksi kuvvet ne yapıyordu? Takla attırıyordu. O zaman eksi üç üzeri, evet, ne olarak? bir olarak burayı da ifade edeceğim. Aynı şekilde buranın tek olmasından dolayı ne yapıyoruz? Bunu eksi çıkarıyoruz. Önündeki eksiyle çarptığınız zaman artı oluyor. Kuvvetin kuvveti eksi bir ile eksi biri çarparsan o da beş üzeri bir olarak dışarıya çıkıyor. Burada iki x'imiz var. Evet, eşitliğin sağ tarafı da iki oldu arkadaşlar. Buradan da x'in bire eşit olduğunu görebiliyoruz. Evet, birinci sorumuzun cevabı C seçeneğiydi. Burada işaretlere dikkat etmezsen sıkıntı yaşarsın. Bütün hepsinde bakın eksiler var. O eksileri parantez dışındaki kuvvetin çift olup olmamasına göre değerlendiriyoruz. Dikkatli edin. Peki ikiye bakalım. A üzeri A'dan kaç tane toplanmış? dört tane toplanmış hocam. O zaman sen o ifadeyi dört tane A üzeri A şeklinde ifade edebilirsin. Peki dört, burası on altı. Sayılar küçük, direkt işlem yapalım. Sadeleştirirsem burada ne kalacak? dört. Yani A üzeri A'nın dörde eşit olmasını istiyorsun. Tabanı ve kuvveti aynı olacak şekilde bunu parçalayabilir misin dörde? Evet, ikinin karesidir bu. Bu da sana A'nın kaç olduğunu söyleyecektir. iki olduğunu söyleyecektir. İkinci sorunun cevabı B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru üç ile. Evet, güzel bir denklem sorumuz var şimdi. dört üzeri y ve iki üzeri x'imiz var burada. Peki şöyle yapalım. dört üzeri y gördüğümüz yere denklem çözmek, yerine koymak aklımıza gelmeliydi burada. dört üzeri y gördüğümüz yere iki üzeri x'i buraya atarsanız bir bölü iki ile çarptığınız zaman iki üzeri x bölü iki yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şurada yapalım bakın o işlemi. bir bölü iki ile iki üzeri x çarpım durumuna geçiyor. Bu iki üzeri x'i buraya atınca. Bu da ne demektir? bir ile iki üzeri x'in çarpımından iki üzeri x gelir. Şimdi ben gidip buradaki dört üzeri y yerine O bulduğumuz iki üzeri x eksi ikiyi yazıyorum. iki üzeri x eksi iki üzeri x bölü ikiyi yazdım. bir bölü altmış dört yaptım. Evet, buradan da artık iki üzeri x'i bulmaya kaldı işimiz. Payda eşitlersem ne olur diye düşündüm. İşte burası iki çarpı iki üzeri x olacak. Eksi yanında iki üzeri x var. Bölü payda da iki eşittir bir bölü altmış dördümüz var. altmış dört ile ikiyi sadeleştirdim. otuz iki oldu. Peki burası ne olur? Burası iki tane iki üzeri x'ten iki üzeri x çıkarsa bir tane iki üzeri x olur arkadaşlar. Peki otuz ikiyi nasıl yazabilirim? ikinin beşinci kuvveti. Al yukarıya bitir soruyu. iki üzeri ne olarak geçecek? Eksi beş. Yani x'in ne olduğunu söylüyor bize bu denklem. Tabanlar eşitse üstler eşittir eksi beş olduğunu söylüyor. Artık x'in eksi beş olduğunu biliyorum. Çarpı y'yi de bulmalısın. Ben iki üzeri x'in neye eşit olduğunu biliyordum. iki üzeri eksi beşe. Bunu getiriyorum burada yerine yazıyorum arkadaşlar. Bu denklem neye dönüyor? dört üzeri y eşittir. iki üzeri x'in iki üzeri eksi beşe eşit olduğunu bildiğim için bunun yerine iki üzeri eksi beş yazıp alttaki iki üzeri biri de bunun yanına aldığımızda burayı da ikinin evet tabanı iki olacak şekilde ayarlarsan iki üzeri iki y'ye eşittir deyip iki üzeri eksi altıya eşitlersen buradan da iki y'nin eksi altıya eşit olduğunu, yani y'nin eksi üçe eşit olduğunu görürsün. Yaz bunu, çarp, evet sonuca ulaş. Sorumuz oldukça güzel, yıldız hak eden bir soruydu. Evet, üçüncü sorunun cevabı E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru dört ile. A ve B sıfırdan farklı birer rakamdır. on altı üzeri A'nın sekiz üzeri iki B'ye eşit olduğunu söylemiş bize. Peki bu eşitliği daha anlamlı hale getirmek için tabanlarına bakıyorum. Eşitleyebilir miyim? Evet, on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Ee, daha sonra burada kuvvetin kuvveti olduğu için çarparsın bunları. iki üzeri dört A olur. Bu da kuvvetin kuvveti olduğu için iki üzeri altı B'ye eşit olur. Bu da sana dört A'nın, evet dört A'nın altı B'ye eşit olduğunu söyler. Yani iki A'nın ne diyoruz arkadaşlar? üç B'ye eşit olduğunu söyleriz. Peki A ve B sıfırdan farklı birer rakamdır diyor. Bakın bunlar rakam kümesinden seçilecek. Sen iki A artı üç, pardon, iki A eşittir üç B eşitliğinde A'nın buradaki üç ile orantılı, B'nin de buradaki iki ile orantılı olduğunu söylersin. Sonra K yerine bir yazarsın, üçe iki olur. K yerine iki yazarsan altıya dört olur.
K yerine üç yazarsan dokuza altı olur. Hocam K yerine neden dört yazmıyorsunuz? Çünkü dört yazarsanız A on iki olur. Ama ne yapmıştı seni? Uyarmıştı bak. Bunlar rakam. En fazla dokuza kadar gidebilirsin. Artık bunların arasından toplamları büyük ve küçük olanları seçmeye geldi arkadaşlar. A artı B'nin en fazla kaç olabileceğini söylerim. E tabii ki dokuzda altıyı alırsın on beş. Peki A artı B'nin en az kaç olduğunu söylersin. E burada da üç ile ikiyi tercih etmelisin. E toplamları beş. Senden bunların arasındaki fark isteniyor. Çıkar bunları birbirinden. Cevap ne olacak? on olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorunun cevabı C seçeneği olacaktı. İlk önce tabanlarını eşitledim. Sonra üstlerin eşitliğinden A ile B'nin rakam olmasıyla ilişkilendirip A'nın B'nin alabileceği tüm değerleri bulup büyük ve küçük değerleri aradan seçtik arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. X ve Y doğal sayı olmak üzere sekiz üzeri x çarpı altı üzeri yirmi beş üzeri y çarpımı on üç basamaklı en küçük doğal sayıyı gösteriyormuş. Hemen bu on üç basamaklı en küçük doğal sayının ne olduğunu bir araştıralım. E tabii ki birin yanında evet en küçük doğal sayıyı arıyorum. on iki tane sıfır olan bu sayıdır arkadaşlar. on iki tane evet sıfırın yanına bir koyduğunuz zaman ne olacak bu? on üç basamaklı evet en küçük sayı olacak. Bundan öncesi nedir çünkü? Evet on iki tane dokuzun olduğu on iki basamaklı en büyük sayıdır. O zaman bir eklersem işte on üç basamaklı en küçük sayıyı elde ederim. Peki bunu bu şekilde yorumlamayacağız. Bunu on üzeri on iki şeklinde yorumlamamız gerekiyor. Evet, on üzeri on iki, on üç basamaklı en küçük sayıdır. Bunu neye eşitleyeceğim? sekiz üzeri x çarpı altı yüz yirmi beş üzeri y'ye eşitleyeceğim arkadaşlar. Peki daha sonra şunları düzenleyelim. Burası iki üzeri üç olduğu için iki üzeri üç x'tir. E, altı yüz yirmi beşte beşin dördüncü kuvveti olduğu için beş üzeri dört y'dir. on üzeri on ikide parçalarsanız iki üzeri on iki ile beş üzeri on ikinin çarpımıdır. Doğal sayılar kümesinde bu eşitlik ancak ikinin kuvvetlerinin birbirine eşit olması. Yani x'in dört, beşin kuvvetlerinin birbirine eşit olması. Yani y'nin üç olmasıyla mümkündür diyorsunuz. Peki şimdi bu ikisini alacağım ve artık istenilen iki üzeri x ile beş üzeri y'nin çarpımı. Hemen yazıyorum. X'in ne olduğunu biliyorum dört. Y'nin ne olduğunu biliyorum üç. iki üzeri dört ile beşin kübünü çarpıyorum. Artı sonra burada da beş üzeri dört ile iki üzeri üçü çarpıp evet bunun kaç basamaklı olduğunu görmeye çalışacağım şimdi. beş üzeri üçe iki üzeri üç lazım. on üzeri üç yapmak için. beş üzeri üç var. iki üzeri üç var. Hatta bir tane de fazlalık var iki. Artı on üzeri üç yapmak için iki üzeri üçe beş üzeri üç lazım. iki üzeri üç ile beş üzeri üçü alıp on üzeri üç yaptım. Bir tane de beş fazlalığımız var. O zaman bu beş çarpı on üzeri üç oldu. E, A sayısı o zaman on üzeri üç parantezini alırsam iki tane burada, beş tane burada, yedi tane on üzeri üç yapacaktır. on üzeri üç ne demek? yedinin yanına üç tane sıfır koymak demektir. Yani A sayısı yedi bin. Kaç basamaklı bir sayı? Evet, dört basamaklı bir sayıydı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Altıncı soruyla. Y'nin x türünden eşiti demek, e, y eşittir x'li bir şeyler bulmak demek. Evet, bu kalıbı böyle oluşturmazsanız fazladan işlem yapma e, riski var. O zaman ben bu y'yi hiç ellemeyeyim. Zaten amacım y'yi yalnız bırakmak. Bu y'yi alıyorum aşağıya. Ve sonra y ile x arasında geçiş yapabileceğim ne var diye bakıyorum. Burada iki üzeri on bir ile iki üzeri on iki var. Burada on üç ile on dört var. Ben bu on üç ile on dördü on bir ile on iki yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. ikinin karesi parantezini alırsam on üç taneden iki tanesini al dışarıya, on bir tane kalır. on dört taneden ikisini al. Bunu neden yapıyorum? Buraya götürüp ne yazmak istiyorum arkadaşlar? Bu neyin eşiti? X'in eşiti, bakın X yazmak istiyorum. E, dolayısıyla ikinin karesi dört olduğu için demek ki Y sayısı X'in dört katına eşitmiş. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru. Evet, üslü denklemlerde üç durum söz konusu. bir. Tabanlar eşit, üstler eşit olmalıdır. iki. E, üstler eşitse üstün tekliği ya da çiftliğine de göre iki farklı durum söz konusuydu. Hiçbiri eşit değilse, yani ya tabanları da eşitleyemiyorsan, üstleri de eşitleyemiyorsan bu sefer devreye ne girecekti? Kuvvetin sıfır olma durumu. Sen çünkü yedinin kuvvetini ve beşin kuvvetini sıfır yaparsan ancak bir eşittir bir, bunların birbirine eşit olmasını sağlayabilirsin. Yani bunu gördüğün zaman bunların kuvvetlerini sıfır yapman lazım. Bunu anlaman gerekiyor. iki a eksi b artı altı sıfır olacak. A artı b eksi on iki sıfır olacak. Bunları taraf tarafa toplarsam, evet, üç tane a eksi altı eşittir sıfır oldu burası. Burada on iki var. E yani üç a altıya eşit. A da kime eşit arkadaşlar? ikiye eşit çıktı. Herhangi birinde yerine yazıyorsun. A yerine iki yazdım. E, eksi on iki ile ikiyi toplarsam eksi on yapar. Onu da al bu tarafa. E, B de artı on olarak çıktı karşımıza. A'nın iki olduğunu biliyorum. B'nin on olduğunu biliyorum. Çarpımlarını istemiş. Cevabımız yirmi olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, soru sekizde. Peki e, burada sadece x'e bağlı bir denklemimiz var. Burada hem x'e hem y'ye bağlı bir denklemimiz var. O zaman sen buraya git, e, x'i bir bul bakalım. X'i bulduktan sonra burada yerine yazıp ikincisinde, evet, x'i e, yerine yazıp bu sefer kimi bulacaksın? Y'yi bulacaksın. Evet.
Ne yapacağımıza karar verdik. O zaman başlıyoruz bununla. X'i buradan bulma şansım var çünkü tek denklem tek bilinmeyen. E ne yapıyorduk bunlarda arkadaşlar? Paranteze alıyorduk. Ben bu iki üzeri x eksi ikiyi iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi iki diye parçalarım. E daha sonra buradaki iki üzeri x'leri paranteze alırım. Buradan iki üzeri eksi iki ne demek iki üzeri eksi iki? bir bölü ikinin karesi yani bir bölü dört demek. Artı hepsini aldın iki üzeri x'in biri yazmak zorundasın buraya. Payda eşitledin dört artı bir beş bölü dört iki üzeri x eşittir yirmi. Sadeleştir. dört ile de dördü çarp iki üzeri x'in on altıya yani iki üzeri dörde yani x'in dörde eşit olduğunu bul. Ya da iki üzeri x'in on altı olduğunu. Evet, bildiğim için burada iki üzeri x yerine on altı yazmak o da bir yöntem sonuçta. Evet, aldım buraya iki üzeri x'in eşitini yazdım on altıyı artı üç üzeri y eşittir doksan yedi. on altıyı aldığın zaman buraya şöyle bir şey olacak, burası seksen bir. Yani üçün dördüncü kuvveti olacak. Y'nin de kaç olduğunu göreceksin. Evet, dörde eşit olduğunu göreceksin. sekizinci sorunun cevabı D seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru dokuzda. Evet, x kaçtır diyor. Ee, biraz önceki sorudan farkı ne? Bir tanesinde sadece x vardı. Bir tanesinde x ile y vardı. Ama burada her ikisi de var. O zaman bizim amacımız x'i bulmaksa şu y'li ifadeleri yok etmek lazım. Nasıl yok edeceğim? Yok etme metoduyla. Burada iki tane üç üzeri y var. O zaman ben burayı iki ile çarparsam burası da eksi iki tane üç üzeri y olduğu için bunlar birbirini götürecek. E ne yapıyorum o zaman? Çarpı iki. Evet, çarpı iki diyorum. Evet, kaç tane iki üzeri x oldu burada? altı tane iki üzeri x oldu. Eksi bir tane iki üzeri x'imiz burada var. Burada yirmi var. Dikkat edin, altta iki ile çarptığım için burası da yirmi, topladım kırk oldu. altı tane iki üzeri x'ten bir tane iki üzeri x çıkarırsan beş tane iki üzeri x kalır. Burası da kırka eşit. Sadeleştirirsin. iki üzeri x'in sekiz olduğunu yani iki üzeri üç olduğunu bulursun. X'in de buradan kaç olduğunu görürüz arkadaşlar. Evet, üç olduğunu görürüz. Cevabımız ne olacaktı? E seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru on. Evet, x sıfırdan farklı olmak üzere demiş. iki üzeri x'in m sayısına üç üzeri x'in n sayısına eşit olduğunu. Evet, bir önceki testimizde buna benzer sorular yapmıştık. Şu otuz altı üzeri x'i iki ve üçün kuvveti şeklinde yazdığımız zaman bitecek zaten. otuz altı iki çarpı on sekiz.
iki çarpı dokuz, üç ve üç. Yani dört çarpı dokuz olduğu için iki tane iki, iki tane üçün çarpımı. Bu x hepsine dağılacaktı. Peki sen bu x'i hepsine dağıttığın zaman iki tane iki üzeri x ve iki tane üç üzeri x elde ediyorsun. iki üzeri x gördüğüm yerlere m yazıyorum. iki tane m'in çarpımı ve iki tane n'in çarpımı oluyor bu. Yani m kare ve n karenin çarpımı şeklinde ifade edilebilen bir şeymiş bu. onuncu sorunun cevabı D seçeneği olacaktı arkadaşlar. on birinci soru bir sıralama sorusu. Sayılar arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Peki sıralamalarda iki şey yapabiliriz. Birincisi tabanlarını eşitleyip e, üstlerine bakabiliriz ya da üstlerine eşitleyip tabanlarına bakabiliriz. İkisi de e, yorum yapmamız için yeterli bilgiler olur. E, yalnız burada tabanlarını eşitleme şansımız yok. Aynı anda hepsinin tabanlarını eşitleyemeyiz. O zaman e, üstlerle oynayacaksınız arkadaşlar. Şöyle yapabiliyoruz, bakın pratik yöntemimiz şu. E, kuvvetleri sadeleştirip bakabiliyoruz arkadaşlar. Neyle? Evet, kuvvetleri kuvvetleri OBEB'leriyle OBEB'leriyle e, sadeleştirip daha küçük sayılarla işlem yapabilirsiniz. Nedir yirmi dört, kırk sekiz ve yetmiş ikinin OBEB'i? yirmi dörttür. Hepsi yirmi dörde bölünür. O zaman böl yirmi dörde, bunun yerine bir yaz. kırk sekizi yirmi dörde böl, bunun yerine iki yaz ve yetmiş ikiyi yirmi dörde böl, bunun yerine de üç yaz. Yani K sayısı iki üzeri üç gibi düşünülebilir. Ya da L sayısı üçün karesi gibi düşünülebilir. Evet, M sayısı da dördün birinci kuvveti gibi düşünülebilir. Buradan evet L'nin K'dan büyük olduğunu, dokuz ve sekiz var bakın elimizde. Ve en küçük sayının da M olduğunu çok rahat bir şekilde görebilecektiniz. Yani on birinci sorunun cevabı evet B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Kuvvetler OBEB'ler ile sadeleştirilebilir. Devam ediyoruz. Soru on iki. Peki A B C D sayıları arasındaki doğru sıralama bizden istenmiş. Düşünelim. A'da yapılabilecek bir şey yokmuş gibi duruyor. otuz üç üzeri üç. Peki B sayısı üç üzeri üçün kübünü alıyorum. yirmi yedi. Aynı şekilde burada üç çarpı üçümüz var. C sayısı üç üzeri dokuz oldu. Ve D sayısı da üç üzeri otuz üç oldu arkadaşlar. Yine hepsini bir üç ile sadeleştirelim. Biraz küçük sayılarla uğraşalım. Burası otuz üç olur. Bunu üç ile sadeleştirirsen bu üç üzeri dokuzdur. Bunu üç ile sadeleştirirsen üç üzeri üç yani yirmi yedi var burada. Bunu üç ile sadeleştirirsen burası da üç üzeri on bir olur. E tabii ki buradaki en büyük sayı üç üzeri on birdir arkadaşlar. Daha sonra kim gelecek? yirmi yedi ile otuz üçten daha büyük bir sayımız var. üç üzeri dokuz var bakın. B gelecek. Daha sonra A ve en küçük sayımız kimdir? C. Yani sıralamamız ne olacak? D seçeneğindeki gibi C A, B D şeklinde olmalıydı. Evet, on ikinin cevabı Denizli olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru on üçte. Aralık tahmini yapmamız gereken bir soru. Çünkü iki üzeri A'nın hangi A değerinde on dokuza eşit olduğunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ben. iki üzeri A sayısını, A sayısını e, dört seçersem iki üzeri dört on altı olur.
on dokuzdan küçük kaldı. beş seçersem ne olur? iki üzeri beş otuz iki olur. Evet, büyük kaldı. O zaman ne diyeceksin? A sayısı dört de değildir, beş de değildir. O arada bir yerlerdedir. Aynı şeyleri on yedi için yapacağız bakın. Ee, ne diyeceğiz? dört desek, B sayısına dört desek. Evet, iki üzeri dört nedir? on altı. Evet, beş desek ne olur arkadaşlar? on yedi. Evet, buradan zaten A'nın B'den büyük olduğu gözüküyor. Yani ikisi de iki olduğu için değil mi? Buradan A büyüktür B diyebiliriz. Hani, e, yine dört ile beş arası olacak ama hani kimin büyük olduğunu buna bakarak anlayamazsın ama on dokuz ile on yedi ikinin kuvvetleri olduğu için A kesinlikle B'den büyüktür şeklinde yorumlayabilirsin. C de belirleyici olacak bakın. iki üzeri C nasıl otuz üç olur? C yerine beş ya da evet yazamazsın, otuz iki oluyor bak. altı arasında bir şey, e, yazmamız gerekiyor. Burada da en büyük sayının kim olduğu gözükecek. C olduğu. Tabanlar eşitmiş, ona dikkat etmedik. Basit bir soruymuş. otuz üç evet C büyüktür. E, sonra on dokuz. Tabanlar farklı olsaydı bu daha e, güzel bir yöntem olacaktı. Evet, buraya A diyeceğim. Buraya da ne diyeceğim arkadaşlar? B diyeceğim. Yani B A C şeklinde bir sıralama oluşuyor. on üçüncü sorunun cevabı evet ne olacak arkadaşlar? Bursa olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu sefer üslü sayıları kendi sıralamış kuvvetleriyle ilgili arkadaşlar bizden yorum yapmamızı istiyor. sekiz ve dört ikinin kuvvetleri şeklinde yazılabilen evet sayılar. Onları hemen ifade ettikten sonra eşitsizlik yorumunu yapacağım. dört yerine de ikinin karesi yazdım. üç x artı beş. E, çarparsam burası iki üzeri on iki x eksi altı olur. Burası da iki üzeri altı x artı e, ne olur arkadaşlar? on. E, tabanlar birden büyük olduğu için üstlerde de bu eşitsizliğin aynısı geçerli. Mesela burası iki değil de bir bölü iki olsaydı, yani taban sıfır ile bir arasında olsaydı bu uyarıları yapmıştık. Bu eşitsizlik için e, tam tersi gerçekleşir diyecektik. Peki e, taban birden büyük olduğu için, taban evet birden büyük olduğu için yani o iki sayısı e, on iki x eksi altı küçüktür. Aynısını yazıyorsunuz bakın bunun eşitsizliğin. altı x artı on deme hakkımız var. Al altı x'i bu tarafa, on iki x'ten çıkar. Eksi altıyı bu tarafa al. Artı geçsin on altı. Evet, altı x'in on altıdan küçük olduğunu, yani x yerine en fazla ne yazabileceğimizi iki, üç yazarsan çünkü on sekiz olur. E, tam sayıları tabii düşünüyoruz burada. iki, bir, sıfır gibi sayılar yazabilirsin. Bizden x'in alabileceği en büyük değer istediği için cevabımız da ne olacak arkadaşlar? Evet, C seçeneği iki olacaktı. Devam ediyoruz.
Evet, on beşinci soruyla. E bakıyorum tabanlar eşit. O zaman tabanları eşit olanın üssü büyük olan daha büyüktür. Bunların hangisi daha büyüktür? Negatif sayılar bunlar, dikkat edin. Pozitif olsaydı bir bölü iki bir bölü üçten büyük olacaktı. O da bir bölü dörtten büyük olacaktı. Ama bunlar negatif sayılar olduğu için bunun ne yapıyorsun? Tam tersini düşünüyorsun. Yani buradaki en büyük sayı bir bölü eksi bir bölü dörttür. En küçük sayı kimdir? Eksi bir bölü ikidir. Evet, iki üzeri büyük olan daha büyük olacaktır iki üzeri küçükten. Evet, kuvvet büyüdükçe değer büyür çünkü. O zaman buradaki en büyük sayı kimdir? C sayısıdır. En küçük sayı kimdir? A sayısıdır. Ortaya da kim kalır arkadaşlar? B sayısı kalır. Evet, A, B, C şeklinde oluşmalıydı sıralamamız. Cevabımız A seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru on altı ile. X, Y, Z'nin reel sayılar olduğunu biliyorum. Ee, bizden iki tane denklem vermiş. X, Y, Z toplamı istermiş. Peki bu dört üzeri X, altı üzeri Y ve on üzeri Z ifadesinin on bin elli altıya, iki üzeri X, üç üzeri Y ve beş üzeri Z'nin de otuz üçe eşit olduğunu biliyorum. Bunları birbirine bölsek dört üzeri X ile iki üzeri X'ten iki üzeri X gelecek. altı üzeri Y ile üç üzeri Y'den iki üzeri Y gelecek. Bakın tabanları eşitleniyor. Tabanlar eşitlendiği için üstleri toplama hakkına sahipsin. Topladığın zaman da ne gelecek? iki üzeri X artı Y artı Z gelecek ve soruyu bitireceksin. Demek ki bin elli altıyı otuz üçe böldüğüm zaman bitecek bu soru. yüz beşte otuz üç kaç kere var? üç kere var arkadaşlar. doksan dokuz. E, geriye ne kalır? Evet, doksan e, kaç kalacak? altmış altı kalacak. otuz üç iki kere var. Yani böldüğün zaman, bunları sadeleştirdiğin zaman otuz iki geliyormuş. otuz ikide ikinin kaçıncı kuvveti? beşinci kuvveti. Buradan da x artı y artı z'nin evet, beşe eşit olduğunu gördük. Cevabımız ne olacak on altı için? E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Sorumuz aynı zamanda üslü sayılar test beşin son sorusuydu. Evet, artık ileri seviyedeyiz. Bir sonraki testimiz test altıda artık ne yapacağız? Ulaşabilecek en yüksek noktayı göreceğiz. Evet, ileri seviyenin sonlarına yaklaşacağız. Test altıda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.